'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda yıkım ekibi var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bakalım. Evet, güzel güzel güzel. Niye bunlar bizden önce indi?
Sanki
Ersin bize
Ah abi.
güzel güzel de sanki
göre aldılar bizim yere.
Kanka şimdi özel bir yerim var.
bizim sonumuz çok güzel değil gibi ama.
Burası. Bak burası. Buraya girin abi. Bak mesela M200 buldum.
Serkan abi yanıma niye?
Allah! Lan adama bir tane sıktım. Beyler burada loot bulabilirsiniz ufaktan. Lan çıkamadım. Herkes başının çaresine bakacak mı?
Lan Sait mermileri ben alamamışım.
Ben silah almadım ki mermilerini alayım.
Lan kili çaldı. Hain. Öyle yıkılırsın işte. Öyle kili çalarsan.
O kili geri ver lan.
Hain.
Şakalos.
Ah. Bak bak. Lan mermi. Ha geldi, kil geldi.
Yandı yandı.
<laughs> Aynen.
Yandı.
Kanka şurada birisi var. Ufuk.
Ha
Düşman görüldü.
Evet.
Ersin şu ne yapıyor lan?
Marked a location.
O ölmek istiyor kardeşim.
Baksana tipe bak.
Serkan'a oynuyor da. Helal. Gel kanka biz de oraya doğru gidelim. Ufuk. Gelsene Ufuk.
Son 5 mermi.
Önümde adam bak.
Kanka burada.
İçeride bu arada adam.
O molotof atıyor bak bak. Haine bak. Dur ben de onu atacağım şimdi. Giderse tabii. Aa lan burada burada.
Merhabalar.
Sait Sait Sait. Yusuf Bey. Ya hain insan ya.
Ulan ben de şu soldaki baygınımı oynayacağım.
Aa, adamlar basıyor, adamlar basıyor basıyor.
Abi rushlıyor rushlıyor.
Rushlıyorlar.
Geldi adam dipte.
Ufuk dışarı çıkabiliyor mu ya?
Yok abi bitirecek beni. Ay beni görmedi.
Ufuk lan oraya mı gittin?
Yukarı çıktı.
Help!
Ufuk sen yukarıda değil miydin lan? Oğlum ben öldüm o zaman.
Yok abi yok altı. İçeride beyler.
Aş arkada arkada aynen içeride. Sait. İçerideler.
Yelek yok ya.
2-2. İçerisi 2'ymiş lan. Tek sandım orayı.
Ay benim son canım. Çıkma lan. Çıkma lan dışarı. Çıkma lan hain. Ben var ya direkt topuk ha.
Sait birinin canı çok az da 2'ler ama.
Onu tarıyorlar.
Thank you. I got supplies.
Topuk.
Hayır al beni istersen. Ben
Alacağım da adam çıkmasın.
öldüm öldüm. <chuckles>
Lan Ufuk. Tuttun mu?
Bilmiyorum.
Dışarı çıkamıyor abi. Bomba var mı? Bomba bir tane varmış. Lan o ne? O ses ne?
Şey uçan
Buraya adam mı geldi?
Watch out.
Ben oradan birini baydım ama.
birileri var aynen.
Thank you.
Abi bomba atsana küçük odaya kanka.
Çıkamaz oraya kadar ya.
Oynama, çekil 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 çekil.
Dışarı mı çıktı? At kardeşim. Selamünaleyküm. Nerede lan?
Baygın bu.
Biri daha olması lazım.
Lan burada burada. Ya.
One more bro.
Abi bunlar niye böyle duruyor ya? Korku filmi gibi.
Lan. Camper teyyare yarılar ya. Nasıl pusmuşlar var ya, sağlı sollu.
Karşılıklı evet. Vuramadı.
Aynen duvarda beni öyle vurdu zalimler ya.
Evet beyler bizim loot'a çökeceklermiş. Bir haber aldı. Ha karşıda. Gördüm.
Beyler tepelere dikkat.
Ay.
Tepeler duruyor.
Tepede tepede. Tam şurada.
Kaç kişi var orada sizin alanda?
Göstermez ha. Artık göstermez o. Bitti. Kim bilir nerede o şimdi.
Alan sıfır mı?
Onun arkasına geçeyim mi ya? Şey var bende.
Uçacağım mı?
Oynamayalım abi. Yoksa ortaya mı gidelim?
Aha. Lan bunlar zıplıyor.
Tepeye uçabilirim.
Hayır. Zıplamak yok. Aa.
Tepeye uçayım mı onların tepesinde hangara?
Hocam bunlar zıplıyor ya.
Marked a location.
Bilmiyorum ya.
Ne diyorsun?
Bilemedim.
Kanka zıplıyorlarsa sıkıntı. Hemen şunu yapalım o zaman.
Yap kanka. Aha. Bir dakika bu silahla bak.
Abi onlar sıkacak gibi ama.
Oo kanka kanca falan almışlar ha. Tehlike. Burası niye 6 kişi?
Ha, Spider'ı.
Aha.
Adam var.
Ateş ediyor. Hocam dikkat et ha.
Lan!
Ben geldim arkandan.
İki baygın var burada. Çalıyorlar.
Lan Sait. Geliyorum.
Bak iki baygın vardı, çalıyordu. Aldım ikisini de.
Oha.
Vallahi geldim sana.
Zıplayanları mı vurdular? Ha?
Burada.
Ay ay hepsini vurmuşlar.
Enemies ahead.
Bak bu başka bir adam.
Tam baygın o kanki.
Nice, çok iyisin. Çok iyisin. Yetişmesen var ya killer boşa gidiyordu ya.
Hainler. Ulan biz kill bulamıyoruz burada.
Beyler.
Neyse abi, neyse abi.
Tamam şuradan bir 3x. Aa birisi kanka şey vardı birinde ha. Kanca aha buldum. Bak hele.
Adam lootladı ortaya kaçacak alıp.
Allah!
Allahu Ekber.
Nerede o tepede?
Oha Ersin.
Aa, adam burada beyler,
Watch out.
Gördüm gördüm.
gördüm.
Vurdun mu?
Yok yok orada.
Birini aldım burada. Ha biri geldi. Burada. Sen misin Serkan abi?
Bakmıyor.
Hı, ben geldim.
Ayak sesi.
Burada adam biri.
Enemies ahead.
Boçuk.
Ersin AMR var. Sait şey Ufuk burada.
Marked a location.
Bot var abi şurada.
Bak infosunu attım.
Enemies ahead.
Ya şu tepedeki bakmıyor ya. Beyler şuranın üstünde adam var ha.
Düşman görüldü.
Vurursunuz kesin siz.
Ha, bizden görünmüyor ya orası.
Aa.
Gördüm herhalde. Headshot'ı var abi onun.
Aa vuruyor. Tamam. Kardeşim bize bakıyorsun şimdi.
Ersin burada bir bot geziyor. Vurursun bunu.
Şu haini.
O oraya nasıl çıkmış lan?
Kanka ikinci hakkı.
Uçarak.
Hmm.
Ha.
Ersin bunu vur.
Geleceğim hocam. Şu kardeşimizi bir almam lazım. Bizi arkadan vuracaktı. Cezasını keseceğim hemen.
Kim lan o hain?
Gördün mü?
Selamun aleyküm.
Gözükmedi mi?
Kanka şurada şurada sol üstte birini duydum.
Ah.
Watch out.
İçinde Ersin şurada.
Canı az onun.
Ya bot dur.
Allah!
Help.
Yukarısı vurdu. Bak görüyor musun? Kanka.
Neyse dur şu diğerini görmeye çalışayım.
At bana aşağı.
Gözükmüyor. Gel gel. Bu diğeri burada da. Diğeri de tepede kanka. Tepedekine dikkat et. Ufuk. Ha.
Tepedeki KS'ydi.
Tamam.
Bakamaz.
Ben onu oynuyorum ya tepedekine.
Ya kanka bakıyorum. Ha. Süpersin.
Baygın.
Önümüzde diğeri. Diğeri önümüzde.
Aynen duydum.
Ya bunlar odadakiler işte.
Ya bunlar nasıl bir camperlar ya?
Ah gelme.
Kardeş bunlar camp camp.
Allah'ım yardım et ya Rabbim.
Oynadılar mı abi?
Beyler. Sait koş Sait.
Thank you.
Tam üstünde adam. Ersin adam dibimizde lan.
Sait. Lan. Abi bu ne YT'ler? YT dolmuş oyun ya. Ah be canım yok. Şunu basayım.
Kit vereyim mi sana?
Var var. İki tane var.
Tamam.
Thank you.
Ersin sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların ekibindeki hepsini gizli kez vuruşum ha. Bunların hepsi öldü bak. Daha bir daha gelemezler.
Bence de. Bence de. Sondu artık ya.
Aynen aynen yeter artık ya.
Help!
Abi ayağım kaydı düştüm ya.
O hemen.
Ya yeter ya oradan. Bir de seninle mi uğraşacağız ya?
Ufuk.
Zaten camperlar var her yerde.
Hemen servis geliyor kardeşim. Hop.
Ya sal gebersin kanki ya.
O bak tekte uçuyorum ya. Hop.
Ersin sende şey var mı?
Yakaladım. <laughs> Aha.
Orada önümde.
Sana pusu kurmuş. Gafil avladım.
Üstteki araca binsene kanki.
Boşu sen.
Gel gel trambolin vereyim sana.
Neden?
Bakayım.
Bir bin lan şu araca ya. Bir şey deneyeceğim.
Ben buna gerek yok. Ben onu tek atıyorum.
Aa o araç kaldı. Aa. Kaldı ha.
Yo yo bu araç.
Tamam düzeldi şimdi.
Ha. Oo 8 kişi araç farklı.
Bekle geliyor. <laughs>
Abi düşecek tutamıyorum.
Bindin mi üsttekine?
Kanki ben önümü görmüyorum yani. Üçüncü şahıs bozuldu şu an.
Gelmişler.
Ne oluyor orada?
Taşın arkasında. Sağdaki taşta.
Kardeşim AMR mi istiyorsun? Bak bak. AMR mi istiyorsun?
Amere istiyor Amere.
Hadi gidelim.
Ya abi niye indiriyorsun Ufuk? Cacık kafalı seni.
Rush'a gidiyoruz Rush'a.
Beyler rush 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 rush. 3 araç. Ne oluyor?
O ne ya?
Aa burada burada altında.
Nerede o?
Yanında yanında kulübede.
Bak bak. Aha.
Abi.
Abi nasıl ama ya? Nasıl ya?
Ya hain.
Kas yeleğim 3 nasıl düşüyorum? Lan bir tane vurdu ya.
Kanki iyisin.
Bir tane vurdu ha. Yalla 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 yalla.
3x var burada.
Aa. Adam solda solda.
Solda solda solda.
Solda bir ses geldi ha.
Enemies ahead!
Aynen aynen.
Bir şey kullandı.
Oha kalabalık bunlar.
Aa iki kişi.
Birini gördüm.
Harbi mi? Allah. O baygın.
Al abi taşta.
Tamam. Bunların devamı nerede? Hain insanlar. Böyle aracı olan var mı? Araç atsın.
Bende var.
Ha?
Biri tarıyor biri tarıyor.
Sıkıyor abi.
Help!
Aa bir dakika. Sait önüme at.
Nerede lan bu?
Arabayı önüme at. Şurada şurada bak burada.
Marked a location.
Ha.
I'm summoning a
Hop kardeşim.
Ufuk duvar atsana.
vehicle.
Oy DNA örneği aldık kardeşim senden.
Sen ölümü hak ettin kardeşim.
Bunlarda bir kişi daha ha? O nerede acaba? Tek tek çıkıyor.
Bak şimdi ona öz...
La 3x almayı unutmuşum ya.
Thank you.
Bende var, bende var. Gel.
Ha.
Orada bir 3x var da.
Burada 4x var.
Kancası var bunun.
Kanka bunu şekilli şükürlü öldüreceğim şimdi, dur.
Kanka tramboline bindir. Havada vuracağım onu. Oluyor mu lan?
Sait kafasını vur.
Ay omuzlarını al, omuzlarını al.
Aa dur deniyorum. Hazır mısın?
Omuzlarını al.
Oluyor mu? At at bakayım. At.
Vardır vardır canım, vardır.
E olur olur.
Niye olmasın? Dur şimdi.
Gönder bakayım adamı. <laughs>
Bekle. Gel lan buraya.
Adamı gönder gelsin.
Ha ölecek adam hadi be.
Gel lan, DNA'sını yediğim. Atıyorum.
At.
Kanka adamla beraber zıplayayım, havada vur.
Tamam hadi hadi gönder.
Zıplayamazsın zaten. Git git hadi.
Hop.
Aa zıpladı.
Vur kanki. <laughs> Oy aslanım benim.
Havada işaret kaldı hadi bakayım. <laughs>
Kanka 3x 8x var adamda, 24'ler.
Alırım. Bilirsin.
Watch out!
Kancan var mı senin?
3 aldım, var var. Kanca var. Oo kastı.
Kanka alıyorum altından soldan.
Tamam kanki. Yapıştır.
Çatı.
Çatıda.
Bir body.
Attım buradan Godzilla'ya, uçtu hepsi. Binadan fırlasınlar dışarı.
Tamam. Ben de.
Allah çatıda iki kişi var lan Ersin.
Ersin üstü hala. Bir tane daha atarsa Ersin düşer.
At abi at.
Bir tane daha ikisi düşer.
Lan! Lan! Ben yanacağım.
Arkaya gitti.
Aşağı atlıyor. Aşağı atladı biri.
Sen de kanki. Ersin bizim önümüzdeki çatıya mı geldi lan bir?
Lan bir kişi bu.
Lan bir kişi ne? Ne
Hani
Hayır, diğer adam
alaka?
ikiydi?
farklı ekip o zaman.
Allah Allah. Ses geldi mi hiç? Ben bir canımı basayım.
Allah Allah.
Az daha kendimi patlatıyordum ha beyler.
Adamlar çatıdan uçtu, aşağı düşecekti az daha.
<laughs>
Tenis'ten kas gilek.
Ben fullüm. Oy amirim.
Burada kask var full.
Lan adama bir tane attım, headshot gideydi ya. Ah be. Neyse.
Ulan 3 tane Godzilla bombasına değdim mi bu adamların var ya.
Vallahi hiç değmedi ha. Dur girip keşke tarasaydım.
Bu arada benim hakkım vardı. Ben sana biraz çevireyim.
Adam yarın video açacak diyecek lan gördünüz mü?
Çek.
Beni öldürmek için 3 tane Godzilla bombası attı.
<laughs>
Drop'a bakmak isteyen var mı?
Ah,
No. Solda ses
Ahmet.
buradan ses geldi.
var. Buraya geldi ha.
Marked a location.
Aa, yok sağda.
Arkada ses var. Bot arkadaki.
Bot değil, bot değil.
Lan.
Ama buradan ses geldi Ersin.
Ha, o gelmiş demek.
Burada bir yerde.
Hocam acaba bunun sesi miydi ya?
Neresi? Gelsene bir içeri girelim, ben önden gireyim.
Bir dakika.
Ersin ama bunun sesi değildi ya. Bu soldan geldi biliyor musun?
Beyler 8x artı MK var da.
Bu taraftan geldi.
Hadi gidelim. Kaçalım bence.
Allah Allah, adam ya.
DNA'nın arkadaşıydı ha.
Ha.
Burada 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 yanımda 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 yukarıda.
Ya ben biliyorum burada adamı.
Nasıl yanında lan? Üstte mi?
Buldum aynen abi aynen.
Saitçim çeker misin oraya kardeş?
En yukarıda.
Vay çakal Osman.
İçinde mi?
En yukarıda mı?
Şurada şurada.
Enemies ahead!
Lan orası neresi? Aa.
Oha.
Ersin bu şeyin üstünde şu.
Göklerde abi. Burada
Göklerde.
Allah.
çatlıyor.
Bir dakika.
Gördüm.
O diğeri nerede kanki, görebiliyor musun? Ha?
Diğeri 160'tan falan sıkıyordu.
Ah lan geçemedim ya. Kulübe galiba.
Ersin arkadakini açıksın yalnız ama.
Ay yok şey içeri girdim.
Arkadaşım tamam.
Kanka bu kulübede bir yerde mi? Onu göremedim de neyse. Şu tepedekine.
Üstteki adam smoklamış full lan. Bir Godzilla yok mu şunu aşağı fırlat oradan.
Yok kanka çıkmadı ki ya. Ah be.
Ulan dur çıkartıyorum sana izle. Hop.
Bir tane çıkar be.
Puh.
Dur bakayım. Şöyle serbest
Allah.
Zıplıyor da bir şeyler yapıyor.
atla.
Oradan inmeye mi çalışıyor? Ne yapıyor?
Ya o güdümlü istiyor, ben anladım.
Yes baby. Al kanki.
Çıktı mı?
Düşür şunu aşağı. Ha düştü çıktı.
I got supplies.
Şöyle bir güdümlü.
Godzilla alsın aşağı fırlasın oradan kanka.
Geldim.
Gel yaklaşmış abi.
Ama şu evin çatısına çık bence. Şu evin çatısına çık kanka, yetişmeyebilir.
Watch out.
Ben hallederim kardeşim.
Ersin oradan.
Rahat ol. Hop. Hadi bakayım. İşlememiş mi?
Ersin bizim eve geldi lan.
Lan! Lan! Lan hain insan. Bir dakika.
Buraya duvar kurdum.
Hocam bu nerede ya?
Hı.
Bu beni arkadan tarayan.
O üstte ya o.
Yo arkadan
He,
Abi bir tane daha çıkardım.
tarayan.
arkadaki görünmüyor. Arkadaki görünmüyor.
Kanki gel çatıya çık, çatıya beni dinle. Gel gel. Al.
Aa yandı yandı yandı.
Yandı mı?
Ona var ya molotof attım.
Aa!
Yanacak.
Çok iyi bir molotof gitti de Ersin atlıyor aşağı.
Bir dakika. Bir tane daha atladı mı? Lan!
Öldü bayıldı.
Atladı, bayıldı. Aa bayıldı bayıldı, Ersin çek bunu.
Öldü öldü.
Öldü lan.
Aa öldü bu.
Lan öldüm ya. Ya şu bizi rahatsız eden nerede?
Adam intihar etti.
Ya ben şunu arkadaşı sandım, o hain
Onun
I'm summoning a
insanı da.
kafasını koparmak.
vehicle.
Oğlum
Görebiliyor musunuz?
Arkasında herhalde ya.
adam harbi yok lan.
Enemies ahead.
Arkasında herhalde.
Ya nerede bu araba? Ver şu arabayı bir. İnfosunu alayım şunu.
Bunun arkasında ya.
Beyler.
Enemies ahead.
Gördün mü?
Atlayan adam var ya, Spidey'si var da onu
Evet evet.
Aynen traktörün arkasında ya adam.
alın istiyorsanız.
Kardeşim bizi de tara ama.
Kanki onda biraz dalga geçmek versin.
Yap bakalım.
Kanka bak şimdi bak bak. Bak nasıl açıkta kalacak şimdi var ya, kime pikleyeceğini anlıyor.
Gördün mü? Gördün mü nerede olduğunu?
Gördün mü? Traktörün arkasında.
Bak benim elbiseyi
Balyanın arkasına geçti.
Ya hain ya.
giymiş.
Sanki biraz dalga geçecektik hani ya.
<laughs> Kanka başka ekiple geçelim. Gel gel, daha var. Daha var. <laughs>
Ben onun bacağını sıkacaktım, o sana fitleyecekti falan sonra.
Hadi. Neyse.
Gel gel gidelim.
Hocam senin kıyafeti çalmış ha?
Ya kardeşim yani ölüm kefeni giymiş haberi yok.
Hadi bakalım.
Herkes kullanamıyor diyorsunuz ha.
Tabii canım, bizim elbise giyen ya ölümsüz olur ya da bir dakika yaşar.
Buradalar değil mi?
Ya.
Bir dörtlü mü?
Burada değiller bence.
Oo kasıyor.
Oha öldü. Sağdaki yer.
Karşı dolu dolu.
Kafalıyım mı?
Oo full.
Çatı çatı çatı.
Enemies ahead.
Hangi direkt böyle girmiyorum. Arkalarından dolaşacağım.
Galiba diğer çatı da var herhalde ama tam göremiyorum. Aynen.
Durdum burada, çatıya çıkarız.
Burada değil mi adam? Yakın zaten.
Önümüze geliyor galiba.
Üstü üstü üstü.
Üstümüze geldi. Evet üstümüze.
Canı bir bu arada adamın.
Adamın kulağı yok lan, bize bakmıyor hala. Satıl beni.
Watch out.
O baygın. Güdümlü geliyor.
Depo baygın mı? Yukarıdaki depo.
Aynen baygın bir tanesi.
Tepe.
Şurada abi.
Oha lan nasıl düşmedi o?
Enemies ahead.
Ha uçtu o.
Ha.
Herhalde. Ses geldi ama.
Ersin şurada bir tane daha adam var galiba ya.
Hocam ev tarafa. Uçtum ben.
O baygınmış abi.
Ama ses var.
Değilmiş.
Help!
Bak Ufuk sana dedim ya ses var orada.
Nerede lan yine?
Adam hareket ediyor tepede.
Ufuk nerede? Aa şuranın üstünde mi?
Yukarıda depo.
Watch out!
Lan.
Bu ses tamam.
Üstte üstte.
Nice o.
Kanka bir tane burada baygın vardı ha.
Vurdunuz mu onu?
Ha gördüm gördüm. Kardeşim nereye koşuyor?
Şurada orada.
Ersin tepeye vurdunuz mu?
Aynen abi. Uçtu o.
Tamam.
Lan çakala bak hemen satıyor ha.
Ben birini baymıştım, onu kurtardı galiba bu. Sait burada birisi.
Thank you.
Burada bir yerde. Bir hain kokusu alıyorum.
Hangi bu olmasın?
Bir tane kırmızılı vurdum. O yok. Gözükmüyor. Bu mu yoksa?
Geldi mi leş?
Bileş geldi. Kırmızı mıydı beyler o?
Yok abi kıyafetli değişik.
Bak uyandırmış ya. O yeşilli uyandırdı kaçtı. Aha araç geliyor bize doğru. Kanka bak bu kırmızılı yok ortalıkta ha. Allah Allah.
Lan. Kırmızı şortlu.
Allah o yok. Evet beyler şu tarafa bir araç yanaştı.
Düşman görüldü.
Gördüm onu da. Nereye gitti acaba? Bindim.
Bunlar zaten eksik ya beyler.
Benim yelek pert oldu.
Aha!
Adam bombaya uçuyor.
Öldürüyorlar. Adam öldürüyorlar. Killerimiz.
Ha sağda abi kıyı.
Oh beyler bas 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 bas.
Hadi.
Adam burada burada önümde önümde. Ersin abi.
Lan oradan arıyor.
Enemies ahead.
Sağ tarafta kıyım var.
Burada yattı ağacın dibine.
Enemies ahead.
Ağacın dibine yattı.
Ha gördüm.
Biraz solda sol sol burada.
Gördün mü soldaki ağaç?
Heh.
Ha.
Ya hiç gözükmüyor ha.
Kaç buradan kaç. Lan lan. Arkada bir yerde duvar. Ha tamam helal. <laughs> Ben o yüzden dedim kaçalım ha dedim, bir yerden çıkacak bu.
Ay canım az.
Beyler kıyı kaldı.
Kurşun.
4 ve 300 bence. Onlar orada adam öldürdü. Yani bizim kilimizi çaldılar aslında.
Thank you.
Yani bu ne demek oluyor kardeşim?
Bu ne demek oluyor? Ölüm yani mermiye kafa atmak oluyor hocam.
Ölüm her an gelebilir. Yani.
Tabii benim yelek öldü.
Bak o Amir mermini çek.
Hocam 15 bayağı var, bayağı var.
Mermi, benim yeleğim kötü.
Yelek var ha arabanın altında.
Yeleğim
Nasıl bir şey? Heh tamam aldım onu.
bir olsa bırakırdım.
Bir dakika binemiyorum.
Let's go.
Bindim. Canımı basıyorum.
Adamları göremedim bu arada.
Enerji.
Lan sen
Kıyıda şu an bize bir pusu. Aa gördüm lan yatıyor.
arabaya binmişsin ha. Sen de araba.
Ha. Alsana kanka.
Bir dakika taş aldım.
Kıyıda birisi sürünüyordu ya. Ulan nereye gitti o?
Aynen.
Ağacın arkasında. Helal. Atla kanka.
Geldim. Yallah. Yallah yallah yallah. Vah hain Ufuk.
Sonuncu adamın arkasına yatarak sızmadık mı?
Kanka iki kişi var.
Ha.
Aynen. Ufuk info ver Ufuk.
Öbür bak öbürü de Ersin bak burada ağacın arkasına.
Burada abi.
Kanka space tuşu bozulmuş bunu. Vursana. Vurman lazım.
Aga bir kişi daha olacaktı burada. O nerede?
Lan bunu vur. Diğerine yaparız onu.
Diğeri. Kardeşim zıplamayın.
Nice.
Aa son adam mıymış lan? Orada biri daha yatıyor zannettim ha. Dedim bunu bayayım sonra konuş. Aha.
Ersin şurada mı gördüm?
Kanka gördüm gördüm. Kanka görmemiş gibi yapalım mı? Aa, o da zıplıyor.
Tamam.
Ya yapma ya. Allah sıkmadı ya.
Neyse görmedim. Farklı bir yere attım. Farklı bir yere attım evet. Şuraya bir yere attım.
Kanka çocuk odun gibi zıplıyor kanka çocuk.
Burada adam şurada olabilir sanki.
Daha görmeme bir şey kalmadı ya.
Abi tarasa keşke ya. Lan awm mermi vardı ne güzel
Ya keşke ya.
Tarıyor abi, tarıyor işte bak tarıyor.
oynardık ya. Hani. Ah. Kanka bir dakika. Ağaç arkasında. Bir body. Lan headshot da yemiş olabilir.
Dursana bir dakika dur.
Botu sonra alırız Ersin, şunu vur. <laughs>
<laughs>
Dostum. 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 Dostum.
Şu alttan gelen.
Alttan gelen senin arkadaşın mı? Vur bari onu. Vur vur bak bize sıkıyor. Teaming'den bayınacağız. Vur onu. Sağ alttan geliyor sağ alttan. Şu ağacın orada. Sağ alttaki ağacın oradan.
Bak SW'de önünde 235.
Bak SW'de önünde 235.
Vur onu tava at.
Vur onu tava at.
O bizden değil. Vur vur.
O bizden değil. Vur vur.
Yemek yemeyek sonra bak. Onu vurman lazım. Çabuk çabuk. Rush'ı üstüne vur ya. Sen de o.
Ha bomba attı, bomba önümde patlayacak.
Aha! Lan o benim bombamdı.
Hayır.
Çocuk anladı.
Çocuk anladı.
Sesi gelmiyor. Bana.
Sesi gelmiyor.
Konuşmuyor kanka.
Yani
Kardeşim.
Ha.
kardeşim.
Hiç sesi gelmiyor. Konuşma.
Serkan abi öldüm.
İyi. Dur çocuğu. Kardeşim gel beraber uçalım ya. Heh. Uçalım beraber.
Sakın hemen ben kaldırayım.
Tamam bıraktım seni.
Ha öldüm ha.
Lan öldü lan abi.
Oha lan adam ölmüyor.
Lan artık kill gidecek, kill gidecek. Alan vuruyor.
Alan
Lan alana gitti adam ya. <laughs> Bana sesi gelmiyordu ya. Açtım ama.
Bana da gelmiyor. Kanka konuşmadı kanka.
He gelmiyordu, konuşmuyordu ama duyuyordu bize.
He.
Oo abi güzel güzel.
27 39 mu?
5.
Yazıklar olsun ya. Bir kill'den kaçmış ha.
Adamı alsaydık.
Harbi lan adamı vurmadım bak.
Ersin adam oradan 40 kill.
Yine bak bu geçen de böyle bir şey yaşandı ha.
Ulan saçmalama.
Yine alana öldü birisi böyle 40 kill olmamıştı ya. <laughs> Evet arkadaşlar 39 kill. Ya ben şu son adamları alana ölenler, şu zıplayanlar bir türlü ben alamıyorum o killleri. Neyse 39 kill yaptık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.